Merhabalar, Doktor Mahmut Alankaya. Bugün kadınlardaki saç ekim süreçlerini anlatacağız. Son yıllarda özellikle kadınlar arasında çok popüler hale geldi saç ekim konusu. Erkeklerdeki süreçte hemen hemen aynı olmakla birlikte kadınlarda saç ekiminin öncesinde iyi bir değerlendirme yapmak en önemli konu. Çünkü kadınlarda biraz daha karmaşık saç ekiminin genelde altta yatan başka tıbbi sebepleri oluyor. Öncelikle bunların araştırılması gerekiyor. Tiroid hormon hastalıklarından tutun da adrenojenik hormon fazlalıklarına kadar, kansızlıktan tutun da adet düzensizliklerine kadar bir sürü hastalık veya durum kadınlarda saç ekimine ana sebep olabiliyor. Öncelikle böyle bir sebep varsa bunların ortaya çıkartılıp tedavi edilmesi gerekiyor. Bu tedavilere rağmen veya genetik olarak seyreklik olan kısımlara da kadınlarda da erkeklerde olduğu gibi saç ekimi yapılabilmektedir. Kadınlarda sadece saç kestirme konusu daha travmatik olduğundan dolayı daha çok tıraşlı saç ekimi tercih edilmekte. Kullanılan yöntemler de hemen hemen erkeklerde kullanılan yöntemlerle aynı. Sadece kadınlarda özellikle altta yatan bir sebep olup olmadığı araştırılmalı. Ona göre bir tedavi planı çizilmeli.